Merhaba gençler. E, bugünkü e, videomda e, ÖSYM'nin sevdiği dizilerdeki toplam sorularıyla ilgili birkaç tane örnekten bahsedeceğim. İlk örnek e, faktöriyelli bir soru. A n eşittir n bölü n artı bir faktöriyel dizisinin ilk on teriminin toplamı kaçtır şeklinde. Şimdi burada e, toplamı bulabilmek için önce şu diziyi bir düzenlememiz gerekiyor. E, düzenlemek demek istediğim şu, bu e, en yukarıdaki paydaya bir, bir ekleyip bir çıkarırsanız, e, şöyle hazırladıktan sonra e, ayrı ayrı yazarsak, yani n artı bir bölü n artı bir faktöriyel eksi bir bölü n artı bir faktöriyel şekline çevirdikten sonra şurada küçük bir sadeleştirme yapacağız. E, şu n artı bir faktöriyeli şöyle altına yazayım. N artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazıp şu n artı birleri sadeleştireceğiz. Buradan da sadeleştirdikten sonra bir bölü n faktöriyel eksi bir bölü n artı bir faktöriyel haline getirdikten sonra bundan sonrası kolay. E, dizinin elemanları oraya bakarak A bir eşittir bir bölü bir faktöriyel eksi bir bölü iki faktöriyel. Toplam olduğu için yan yana değil de alt alta yazarsanız sadeleştiğini daha iyi görürsünüz. A iki eşittir bir bölü iki faktöriyel eksi bir bölü üç faktöriyel. Pıtır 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 düştük. onuncu terim ise A on eşittir bir bölü on faktöriyel eksi bir bölü on bir faktöriyelden sonra topladığınız zaman şöyle bakılırsa şunlar şöyle çapraz sadeleşiyor. Ee, bir başta ilk terimle son terim kalır. O zaman A bir artı A iki artı A on değerinin bir bölü bir faktöriyel eksi bir bölü on bir faktöriyel e, sonucunu görmüş oluruz. Evet, bir sonraki örneğimiz ise arkadaşlar e, n çarpı iki üzeri n dizisinin ilk dokuz teriminin toplamı. Bu biraz geometrik dizi, şu n olmasaydı biraz geometrik dizideki e, toplam sorusu gibi olur. O zaten lazım olacağı için ben o formülü bir e, hatırlatmak istiyorum. bir artı r artı r'nin karesi artı nokta nokta r üzeri n demek. R birden farklı olmak üzere r üzeri n artı bir eksi bir bölü r eksi biri bu kullanacağız zaten. Şimdi e, sorumuza başlayalım. E, bu toplama büyük harfle A diyorum. E, yani bir yazınca bir çarpı iki üzeri bir, e, iki çarpı iki üzeri iki, ondan sonra üç çarpı iki üzeri üç, bu kadar yeter. dokuz yazınca da dokuz çarpı iki üzeri dokuz elde edilir.
Şimdi yukarıdaki e, formülü kullanabilmek için e, bu bütün her tarafı iki ile çarpacağım. Yani iki a'yı elde edeceğim arkadaşlar. iki ile çarpınca şu önündeki katsayılara dokunmayın. Yani bu iki ile çarpmak, yani burası üç üzeri n olmuş olsaydı üç ile çarpacağız. Ya da beş üzeri n olmuş olsaydı burayı beş ile çarpacağız. Sonra çıkaracağız birbirinden. Şu ikinci çarpanlar o terimimizi ikinin karesi, ilk çarpana dokunmuyorsunuz, ikinin kübü, üç çarpı ikinin dördüncü kuvveti artı dokuz çarpı ikinin onuncu kuvveti elde edilir. Bir sonraki adımda çıkarma işlemi yapacağız. Burada birazcık dikkat etmemiz lazım. Şimdi bak iki tane şöyle çapraz olarak bakın iki tane ikinin karesinden bir tane ikinin karesini çıkaracağız. Sonra üç tane ikinin kübünden iki tane ikinin kübü. dokuz tane ikinin dokuzuncu kuvvetinden burada sekiz tane ikinin dokuzuncu kuvveti var. Onları çıkaracağız. Şimdi o zaman e, iki a'dan da a'yı çıkarınca bir tane a kalmış olacak. Şuradan itibaren eksi iki üzeri bir. Şimdi iki taneden bir tane çıkınca eksi iki üzeri iki, eksi iki üzeri üç artı nokta nokta e, en sonuncusu eksi olacak. Eksi iki üzeri dokuz şu kimseyle eşleşemeyecek. E, eşleşemediği zaman buna da artı, e, burada eşleşemeyen bir ilk terimle son terim arkadaşlar. İlk terimde de bir işlem yapmadık. Şurada da dokuz çarpı iki üzeri on elde edilir. Gene kurala benzemesi için yukarıdaki terime eksi iki parantezini alırsanız bir artı iki artı nokta nokta iki üzeri sekiz olur. Artı dokuz çarpı iki üzeri ondan. Şimdi yukarıdaki formülü kullanma zamanı geldi. O zaman a eşittir eksi iki. Burada da iki üzeri dokuz eksi bir bölü iki eksi bir artı dokuz çarpı iki üzeri ondan sonra küçük işlemler yaparsak, şimdi şurası paydası birdir. Eksi iki ile bunu çarpınca eksi iki üzeri on artı iki artı dokuz tane iki üzeri on. Son olarak dokuz taneden bir tane gidince sekiz tane iki üzeri on artı iki eşitliği bulunmuş olur. Soruyla arkadaşlar baş başayız. E, faktöriyel ile ilgili bir sorumuz. E, ipucu veresi olan bir arkadaşımız varsa verebilir. Söylemek isteyen.
Hocam terim ekleyip terim mi çıkaracağız?
Bak görüyor musun Cafer? Ellerin çarları cin gibi, sen daha ağzını açık bakıyorsun yavrum. Evet. E, aynen arkadaşımızın dediği gibi burada da diğer soruda olduğu gibi n faktöriyel n kare artı iki n artı bir eksi n, yani n ekleyip n çıkarttık. E, o zaman bir sonraki satırda n faktöriyel çarpı n artı birin karesi eksi n olur. E, o zaman a n eşittir n faktöriyel parantezi dağıtırsak e, o zaman şöyle yapalım. N faktöriyel çarpı n artı birin karesi eksi n çarpı N faktöriyel çarpı n olur. Buradan e, n artı birin birisiyle n'i çarptığımız zaman n artı bir faktöriyel bir tanesi kalır. N artı bir eksi n faktöriyel çarpı n elde edilir. Bundan sonrası az önceki soruda olduğu gibi bir yazarsanız iki faktöriyel çarpı iki eksi bir faktöriyel çarpı bir. iki yazınca üç faktöriyel çarpı üç eksi iki faktöriyel çarpı iki. Pıtır pıtır düştük. Bize sekizi soruyor. A sekiz ise dokuz faktöriyel çarpı dokuz eksi sekiz faktöriyel çarpı sekizden taraf tarafa toplarsak bu sefer sadeleşme şekli şöyle. Şunları sadeleştirdiğimiz zaman dokuz faktöriyel çarpı dokuz eksi bir faktöriyel çarpı bir sonucu elde edilmiş olur. Son sorumuzda karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada da A n eşittir iki bölü n kare artı iki n dizisinin ilk sekiz teriminin toplamı kaçtır şeklinde. Ee, buradaki modeller karşınıza gelebilecek model şöyle bir çarpanları ayırdıktan sonra söyleyeyim. Ee, n çarpı n artı iki, bu bazen işte aradaki fark bir, bazen buradaki aradaki fark iki. Üçlü çok nadir gelir. Çünkü işlem çok uzun olur. Test sorusu olmaz. Bunu aslında basit kesirlere ayırıyoruz. Ee, önce küçük olanı, yani en küçük çarpanı, sonra araya eksi koyup büyük çarpanı yazarsanız paydalarını eşitlediğiniz zaman işte bunun altına n artı iki, bunun altına n, n yazdığımız zaman n artı ikiden n gittiği zaman iki kalır. Zaten bunun çarpımında onu verdiğini görürüz. Böyle işimize geldiği gibi yazmış olduk. O zaman e, birinci terim bir bölü bir eksi bir bölü üç. İkinci terim bir bölü iki eksi bir bölü dört. Pıtır pıtır düşersek ya da bir tane daha yazayım. E, üçüncü terimde bir bölü üç eksi bir bölü beşten sonra aradaki fark iki olduğu için iki terim sonra sadeleşir. Yani burada başta iki tane, yani şu, şu bir bölü üçler gider, bundan sonraki terim bununla gider. Burada iki terim sonda iki terim kalır. Bize sekiz olduğu için bir yedi yazayım. bir bölü yedi eksi bir bölü dokuz. Ee, bir de sekiz yazayım. bir bölü sekiz eksi bir bölü ondan sonra topladığımız zaman bunlar pıtır pıtır sadeleşecek. Baştan ilk iki terim, yani bir bölü bir artı bir bölü iki. Bir de sondan bir bölü dokuz eksi bir bölü on gelir. Burada da paydalarını eşitleyip düzenlendiğiniz zaman sonucu görebilirsiniz.